Bugünlerde televizyonlarda hep kaza görüntüleri veriliyor. Benim de aklıma geldi daha önce gördüğüm, şahit olduğum kazalar. İki tanesini size anlatmak istiyorum. Bir tanesi Yedek Subay Okulu'na teslim olacağım gün yaşandı. Otobüsle İzmit Körfezi'nin güney tarafına geçtik. Yolda durdu otobüs, yolcu indiriyordu. Derken baktım ben pencereden. Bir tane kadın, orta yaşlı, yol hafif karanlık, yolun kenarından yürüyordu. Birdenbire kadına odaklandım ben. Böyle sanki ona saplandım kaldım. Kadını takip ediyor gözlerim. Derken arkadan çok hızlı gelen bir araba bu kadına bir çarptı. Kadın böyle ta nerelere uçtu. Herkes aşağı indi, koşturdu. Ben inemedim. Çünkü askerliğimin başlangıcıydı. Ne göreceğimi bilmiyordum. O moralsizlikle askerliğe başlayamazdım. Ben inmedim. İkinci anlatacağım da Harbiye'de gerçekleşti. Harbiye Orduevi'nin orada bir tane berberim vardı benim. Hep tıraş olmaya giderdim. Yine tıraş olmaya gideceğim. Harbiye Orduevi'nin yakınındaki e, durakta indim otobüsten. Işıkta bekliyorum. Orası iki şerit. İkisi de e, Şişli tarafına doğru gidiyor. Işığı bekliyorum yeşil yansın diye. Karşıda bir çocuk. Ama sanki büyülenmiş gibi böyle yirmi beş yaşlarında falan. Böyle sabitlendi çocuğun bakışı bizim tarafa ve ışık yanmadan başladı geçmeye. Ama arabalar vızır vızır gidiyor. Önündeki ilk arabadan kurtardı. Araba çarpmadan geçti. Yolun ortasına geldi. Hala böyle sabitlenmiş bir şekilde karşıya bakarak yürüyor. İkinci şeritten gelen araba buna bir çarptı. Çocuk havalandı, belki diyeyim üç metre. Oradan yere. Araba stop etti. Ben hemen yanına koştum. Baktım başı kanıyordu. Çocuk hiç konuşmuyor. Ben dedim bu çocuğun kafası kesin iyi. Hemen cebimden bir selpak çıkardım. Çocuğun kafasına bastırdım. Diğer insanlar da geldi. Orada hemen ileride trafik polisi var, o da geldi. Çocuğu yolun kenarına taşıdık. Ondan sonra ben ayrıldım. Ama o çocuğun kafası kesin çok iyiydi. Bundan eminim.